Konuşarak anlatmak ister. Ama erkek üzüldüğünde sessizleşir, odasına çekilir, uyumak ister. Kendi içinde onu halletmeye çalışır ve o noktada eğer kadın hadi konuşalım, seni çok üzgün gördüm, derdin ne diye üstüne gittiğinde kadın kendisine yapılmasını bekleneni vermeye çalışmaktadır. Ama erkeğin istediği bu değildir aslında. Erkek uyumak istiyordur, kendisi çözmek istiyordur. Bu noktada kadın kırılır, ona yardım edemediğini düşünür, erkeğin soğuk olduğunu düşünür, odasına girmiş olduğu için hayal kırıklığına uğramış, değersiz hissetmiştir. Küser ve ertesi gün başka bir enfeksiyona neden olacak şekilde ilişki o gün kırılır. Burada kadın ne söyler, erkek ne anlar, erkek ne söyler, kadın ne anlar dediğimizde biraz kadın ve erkek psikolojisini bilmemiz, az önce söylediğim noktalardan hareket etmemiz gerekebilir. Bizim beklediğimizi vermemiz değil, onun ihtiyacı olanı vermeye gönüllü olmamız gerekiyor. Yani biz ilgi ve destek bekliyoruz. Karşı tarafın ilgi ve destek beklediğini düşündüğümüz noktada hata yapmaya başlıyoruz. Çünkü o diyor ki ben üzülüyorum, evet haklısın ama konuşmak istemiyorum. Bir susalım lütfen. Ben şu anda içimde yaşıyorum. Ama bize bu çok ters geliyorsa ne yapacağız? Orada karşı tarafın verdiği mesaj bizim vermek istediğimizin önüne geçmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Bu girişi yaptıktan sonra bugünkü konu başlığımız olan evliliğin, işte uyumlu bir ilişkinin köşe taşları. Nedir bu köşe taşları? Yani böyle uzun uzun burada sözü size bırakmak istiyorum.
Yani iyi bir ilişkinin köşe taşlarındaki en önemli, benim 18 yıl olacak neredeyse, olumluluk olduğunu düşünüyorum. İyi niyet, iyimser bir düşünce. Karşı taraftan umudunu kesmemek, iyi bir ilişkinin köşe taşlarının en başına yerleştireceğim şey geliyor. Yani mesela eşlere karşı ya da hayata karşı daha negatif düşünen, daha böyle ondan bir şey olmaz, olsaydı şimdiye kadar olurdu gibi negatif bakış açıları, negatif düşünceler iyi bir ilişkiyi gerçekten mahvediyor. O zaman şunu fark ediyorum. İyi bir ilişkiyi iyi bir ilişki olarak tutan da, kötü bir ilişkiyi iyi bir ilişkiye dönüştüren de o kişiden umudunu, ümidini kesmemektir. Yani iki şeyde. Bir ilişkiyi, herkese bunu tekrar tekrar söyleyebilirim. Bu bir kitabi bilgi olarak söylemiyorum. Olumluluk tedavi ediyor, olumluluk iyileştiriyor. Hatta bizim danışanlarla olan ilişkimizde de böyle. Yani birçok sıkıntıda diyor ki mesela bunun asla kurtuluşu yoktur. Yani bu karanlık sonsuza kadar sürecek gibi. Siz öyle görmediğiniz için olumlu tarafları göstermeye başladığınızda o kişi de iyileşmeye başlıyor. İlişkide de böyledir. Olumluluk